Sizin mi? Dükkan değil. Ee...
Burası değil mi? Şimdi bizim sizden isteğimiz bu giren yavru kedi ters ters geri geri gelip buradan çıkamayacağı için bizim sizden ricamız biz burayı kesmek zorundayız çıkmak için, izniniz olursa. Başka türlü kedinin çıkma şansı yok. Şu kapı hizasına kadar boşluğumuz var. Ee, burayı biraz genişleteceğiz. Buradan ulaşamazsak en kötü bir tane de bu uzunluk kadar bir de şu ortadan bir yerden atarız. Sizin bir öneriniz varsa şu şekilde kesin derseniz öyle yapalım. Biz şimdi e, teknik olarak hayvanın sesi şu anda şuralardan bir yerden geliyor. Şuralardan, hatta oraya bile yakın olabilir.
Bakın bakın bak bak bak. Yok yok ses.
Yani yankı yapıyor şu anda.
Ben şurada bir açık var.
İşte biz hafiften araladık. Çok zarar vermemek adına buradan açılabilir mi biraz bak dedik.
Açılmadı mı?
Şurayı yok, sağlam, bayağı sağlam.
Abiye söyleyin, içeriden kesilirse dışarıdan çirkin görüntü de olmaz orayı.
Görebiliyor musun?
Evet.
Yaklaştım. Biraz daha oynat.
Geliyor mu abi?
Henüz oynamıyor.
Şu an ben dokundum bir şey ama kedi mi bilmiyorum.
Vidaya gel.
Yok, vidadır o.
Nereler? Şuralara. Bir tane daha var. Şu anda şuralara geldi sopa.
Bu sopa geçti oraya.
Şu an geçti oraya.
Henüz hareket yok.
Hmm. Evet, şu an şurayı uzat bakalım. Biraz hangi nereye kadar geldi o?
Daha ince bir şey yok mu?
Ve burada bitti.
Abi o zaman orada o hayvan.
Vidayı geçti mi acaba? Geçti galiba vida.
Vallahi rahat çıktı yani. Buraya kadar girdi.
Hayvanda hareketlilik yok.
Vidanın gerisine açacağız kapağı. Buradan bir şey
Verebilecek misin hocam bana?
Şunu mu? Ha.
Evet.
Bir dakika evet. Tamam. Gel bir saniye şunu alalım.
Ha gelecek ha.
Gel pis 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 pis. Gel pis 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 pis. Pis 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 pis. Pis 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 pis.
Gel. Ar- arkadan itemiyoruz.
Şimdi şunu, şu parçayı çok hafif kaldırtmamız lazım evet.
Gel. Ha, onu kaldırman lazım Yağız.
Ne abi?
Şu parçayı.
Şeyi.
Tamam.
Senin ee, onu aynen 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 aynen. Bir tane dur dur ver bana. Dur öyle yapma, bir dakika ver bana. Dur bırak bana.
Heh. Aynen öyle.
Tamam, artık gelmesi lazım.
Artık gelmesi lazım. Gel.
Ya korkudan.
Gel. Orada süt vardı, süt.
Evet, sütü getirebilir miyiz?
Süt vardı. Tamam.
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 Dur bakayım ya sen. Şöyle söyleyeyim.
Yaralı var mı yarası? Yok. Bir şey gözükmüyor. Zaten biz barınağa teslim edeceğiz.
Yok.
Onlar kontrol eder veterinerler.
Tamam. Tamam.
Sezgin abi.